Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Bugün yeni yıl yaklaşırken ailece, arkadaşlarımızla, dostlarımızla ya da çocuklarımızla oynayabileceğimiz oyunları sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız içeriğimize başlıyoruz. İlk oyunumuz hepimizin bildiği milli oyunlarımızdan bir tanesi zaten tombala. Genelde Carrefour'larda ve Migros'larda rahatça bulabileceğiniz bir oyun bu. Aynı zamanda yine Trendyol'dan, N on bir'den ya da Hepsiburada'dan da ulaşabileceğiniz bir oyun. Eğer evinizde varsa zaten bunların hepsini unutun. Tombala oynamayı bilmeyen zannedersem yoktur ama e, hem çocuklar için hem siz büyükler için hem e, arkadaşlarınızla hem de ailece kendi aranızda oynayabileceğiniz çok keyifli bir oyun, alternatif olarak aklınızda olsun. Sıradaki oyunumuzda hem yine çocuklara hem de yetişkinlere hitap eden bir oyun. Pictionary Air Çocuklar ve Yetişkinler serisi. Bunu hem online oynayabiliyorsunuz, hem grup oynayabiliyorsunuz, hem iki kişi oynayabiliyorsunuz. E, ayrıca bu oyun için ekstra bir video daha çekeceğim aklımda. Özellikle bunu e, Taner Trendyol'dan sipariş vermişti. Hiç açmadık, hiç denemedik. E, onun için çok detaylı bir şekilde şu anda size göstermeyeceğim. Sadece bildiğim kadarıyla bir çizim yapan kalemi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam e, öyle esprili bir oyundu bu. Bu kalemi telefonumuza tanıtıyorduk. Bunun bir uygulaması vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da biz böyle havada e, şuradaki sanırsam kartlarla bize yardımcı oluyordu. Biz bunun resmini çiziyorduk havaya ve karşıdan telefona bakarak da karşımızdaki kelimeyi anlatmaya çalıştığımız kişi de tahmin etmeye çalışıyordu. Gerçekten çok eğlenceli. Aslında çocuklar için diyorlar ama biz bunu Taner'le kendimiz ikimiz oynamak için aldık. Ama e, ürün inceleme kategorisi için bu ürünü, bu oyunu detaylı anlatacağımız bir videoda e, tanıyalım ve tanıtalım dediğimiz için beklemeye almıştık. Kutusunu bile şu an ilk defa sizinle birlikte açıyorum. Yılbaşı için dediğim gibi yılbaşı tatili için de aynı zamanda yine ailece evde olacaksanız ve çocuklarınızla vakit geçirirken keyifli bir oyun arıyorsanız işte bu oyun bir alternatif. Ancak şu anda Migros'larda ve Carrefour'larda henüz göremedim bu oyunu dediğim gibi ama tüm online satış kanallarında bulabilirsiniz. Tamamen konsantrasyona, dikkate ve zekaya dayalı, max beş kişiye kadar oynanabilecek, inanılmaz strateji yapabileceğiniz çok keyifli bir oyun. Biz bu oyunu birkaç kere Taner'le oynadık. Bizi biraz zorladı. Gerçekten hem çocuklar için hem yetişkinler için diyor ama Ee, gerçekten öyle her çocuk oynayabilir mi bu oyunu bilmiyorum. Hakikaten şunları hatırlarsınız, Kızma Birader'deki e, piyonlar gibi taşları var. Labirenti, puzzle'ı ya da kovalamacayı sevenlerin gerçekten çok keyif alarak oynayabileceği bir oyun. Bu oyun şu anda e, tüm ulusal marketlerde, tüm e, süpermarketlerde satışta. E, tabii biz bunları geçen sene aldığımız için veya farklı yıllarda aldığımız oyunlar da var. Daha eski oyunlarımız da var. E, şu anki güncel fiyatlarını bilmiyorum ama e, küçük bir araştırma yapıp sizin için e, açıklama kutusuna hepsinin güncel fiyatlarını da e, ekliyor olurum. Ama aldığımız takvim için uygun fiyatlı bir oyundu. E, keyifli, güzel, ailece oynanacak oyunlardan bir tanesi. Şimdi yine e, Carrefour, Migros gibi ulusal marketlerde bolca satılan ve her yerde bulunabilecek bir oyuna daha e, değineceğim. Bu kutunun içinde iki tane oyun var. Çocukluğumuzdan bildiğimiz klasik üç taş ve dokuz taş oyunu var. Yine stratejiye, yine hafızaya ve konsantrasyona dayalı, yine ailece oynanabilecek, çoluk çocuk oynanabilecek keyifli oyunlardan bir tanesi. Bu oyunu zaten hepimiz, yani yine benim özellikle <laughs> yaş jenerasyonum hatırlıyor ve biliyordur diye tahmin ediyorum. Burada bir tablayı iki tane amaçla kullanılmış. Bir yüzüyle üç taş, diğer yüzüyle de dokuz taş oynayabiliyorsunuz. Biz bu oyunu henüz Taner'le hiç oynamadık, hiç denemedik. E, ama biz de yılbaşı yaklaşırken özellikle bu tatil dönemlerinde evde otururken soğuk havalarda sıcacık evimizde böyle oyunları oynamayı çok seviyoruz. O yüzden de elimizin altında her zaman bolca kitap ve bolca e, kutu oyunu mutlaka oluyor. Çok keyif alarak Taner'le birlikte oynadığım oyunlardan bir tanesi. Kendimizi bazen kaptırdığımız oluyor ve inanılmaz heyecanlandığımız da oluyor. Girift arkadaşlar. Ayrıca bu oyun Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, müfredatına da uygun bir oyun. E, çok keyifli. Bence özellikle e, çocuk grubu için hem öğrenme adına hem de e, hafıza adına çok çok keyifli bir oyun. Bu oyunda arkadaşlar e, elimizde böyle kartlar oluyor. E, şöyle minik, e, belki hatırlarsınız veya bilirsiniz, okey ıstakalarına benzeyen küçük ıstakalar var. Yine dört kişilik bir oyun. Arzu ederseniz iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Yine tıpkı e, okey oyunundaki gibi şöyle bir kesesi var.
Gerçekten bu arada çok da kaliteli ahşap parçaları var. Yani bu öyle bir şey ki burada gösterdiğiyle, yani şuradaki gösterdiği kartlarla bunları eşleştiriyorsunuz. Yani işte bir polis arabası varsa burada da mutlaka bir polis var. İşte burada bir peynir varsa burada mutlaka bir fare var gibi. Yani bunların eşleştirilmesi ve hızlı bir şekilde kim daha fazla doğru tahmini yaparsa galip geliyor, kazanıyor. Çok eğlenceli. Cidden biz Taner'le bunu oynarken bayağı bir eğlenmiştik ve gülmüştük. Sanırım yine benim favori oyunlarımdan bir tanesi. Sıradaki oyunumuz elli dört parçalı denge oyunu. Bu oyunu zaten çoğunuz bence kesin biliyorsunuzdur. Bu oyunu ben Taner'le, ben annemle, annem benle, annem <laughs> Taner'le defaten oynadık. Çok bana hitap eden bir oyun mu? Hayır. Çünkü ben çok hararetli bir insanım fıtrat olarak. Dolayısıyla benim o heyecanıma biraz fazla e, stresli bir oyun ama acayip keyifli. Özellikle Taner çok sever tuzaklar kurmayı. Böyle düzgün düzgün çekeyim, düzgün düzgün oynayalım yapmak yerine nerede antin kuntin e, parçalar var onları çeker ki ben bir sonraki hamlemde devirmiş olayım kulemizi diye. <laughs> O yüzden yine dikkate dayalı, esasında tuzaklarla dolu ve bence çok eğlenceli bir oyun. Sadece bu oyunla ilgili tek dezavantaj diyeyim, oynayacağınız yere mutlaka bir şey serin. Çünkü çok ses oluyor devrildiği zaman. Biz genelde e, <laughs> masanın üstünde oynuyoruz ve ya da sehpanın üstünde oynuyoruz. Dolayısıyla fazla ses çıkıyor. Mutlaka e, böyle bir oyun evinizde varsa bir tane de oyun örtüsü edinmeniz gerekmekte. Elimde daha çok çocuklara yönelik bir oyun var ama tabii ki yetişkinler de oynayabilir. Özellikle artı on sekiz ay e, itibariyle e, çocuk gelişimini de destekleyen e, tatlı, keyifli bir oyun. Deminki oyuna çok yakın olmasa da onu andıran bir oyun. E, keyifli mi? Çok keyifli. Ama tabii ki e, evimize küçük misafirlerimiz gelirse bulunsun diye aldığımız, bizim çok oynamadığımız, hatta neredeyse hiç oynamadığımız bir oyun, eğlenceli. Hatta birçok oyunda olmadığı kadar detaylı bir anlatımı da var ve bununla neler yapılabilir, kaç tane e, şekil ortaya çıkartılabilir. E, resimler de var. Yani özellikle ebeveynler çocuklarıyla birlikte eğlenceli oyunlar arayışı içerisindeyse mutlaka bu oyunu da e, oynayabilirler. Yine ulusal marketlerde satılan, hemen her yerde ulaşımı mümkün olan, kolay bulunan oyunlardan bir tanesi bu oyunda arkadaşlar. Ve e, yine online kanallardan da temin edebilirsiniz.
Evinde oyun olup da oyun delisi olan herkesin oyun koleksiyonunda olan efsane bir oyun. Tabii ki tabu. Üzgünüm, her ne kadar e, artı on iki yaş dese de, yani on iki yaştan itibaren oynayabilir dese de bunu pek çocuklara bırakmıyor. Koca koca insanlar bizler oynuyoruz. Biz özellikle bundan beş sene kadar önce çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla ve komşularımızla sabahlara kadar, gözümüzden delice su akana kadar tabu oynardık. Bilmeyeniniz var mıdır? Yani bence yoktur ama ola ki varsa yani e, dört farklı şekilde e, kel-, aslında kelime anlatmacanın e, daha eğlenceli hale getirilmiş versiyonu tabu. E, kum saati var. E, bunu kullanıyorsunuz. İsterseniz ya bu aslında hani iki kişilik oynanır demek istiyorum ama bence bu dört kişiyle ve üstüyle daha keyifli oluyor. İnanılmaz eğlenceli oluyor. Burada işte çeşitli kelimeler var, işte yaptırımlar var, e, cezalar var. Dolayısıyla buradaki kelimeleri dört farklı şekilde anlatabileceğiniz bir oyun arkadaşlar tabu. E, bütün detaylarıyla ve bütün e, ihtiyacınız olabilecek, yani oyun esnasında ihtiyacınız olabilecek her şeyi kutu içerisinde zaten size hazır bir şekilde geliyor. Ben şu an için gelişmiş e, süpermarketlerde daha az rastlıyorum tabuya. E, daha çok Monopoly'yi görüyorum. E, ama online satış kanallarında yine bu oyunu edinebilirsiniz. Hatta bir ara e, çok ütopik bir rakamı gördü. E, iki bin liraları gördü yani. Dedim ki ne oluyor, altın borsası mıdır bu oyun? Niye bu kadar agresyon bir rakam? E, sonra yine dört yüz dört yüz elli T L civarlarına düştü. Eğer düşünüyorsanız, eğer koleksiyonunuzda yoksa e, bence mutlaka temin edin. Hakikaten ailece bir araya geldiğinizde sizi çok eğlendireceğini düşündüğüm bir oyun arkadaşlar tabu. Arkadaşlar zeka ve strateji oyunu olarak bilinen Mankala'dan da bahsedeceğim. kırk sekiz taşla oynanıyor. Hatta beş set kadar sürüyor ve oyunun sonuna kadar da oyunun temposu hiç düşmüyor. Eğer ki ben çok sevmiyorum ama e, erkek tavlasını biliyorsanız ve seviyorsanız özellikle e, bu oyun bence o kafada olan birisi için ideal bir oyun. E, rakibinizle oynarken onun kuyusundaki taşları da oyun bittiğinde siz kazanıyorsunuz ve ilk önce kendi bölgenizdeki taşları temizliyorsunuz. Oyunun mantığı aslında tamamen çok benzemese de prensipte bir tık erkek tavlasını andırıyor. Dolayısıyla bu da çok e, malzeme kalitesi olarak da benim çok beğendiğim oyunlardan bir tanesi. Ama e, dürüst davranmam gerekirse Taner bu oyunu hiç sevmedi.
Klasik oyunlardan devam edelim arkadaşlar. Satranç. Satranç da e, çok çocuklara hitap etmese de, çünkü her çocuk satranç oynamayı öğrenemeyebiliyor. Bazı devlet okullarında veya bazı özel okullarda e, bunların turnuvaları bile düzenleniyor. Ama e, her çocuk dediğim gibi bunu öğrenerek büyüyemeyebiliyor. O yüzden her evde olması lazım mı? Siz yetişkinler oyun oynamayı seviyorsanız özellikle eşinizle, partnerinizle veya dostlarınızla böyle stratejik zekaya dayalı oyunlardan keyif alıyorsanız bence mutlaka bir de evinizde satranç olmalı. Ta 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 tam, az önce bahsettiğim tavla olmasaydı olmazdı. Bu arada biz eşimle birlikte e, o sevmediği için, ben de bilmediğim için erkek tavlası oynamıyoruz. Satrancın <laughs> e, pulları da burada, tavlanın pulları da burada, kaybolmasın diye. Çünkü biliyorsunuz biz kedili bir eviz. O yüzden de böyle şeyler tehlikeli olabildiği için ortalıkta bırakmıyoruz. Satrancın bir muhafaza kutusu olmadığı için onun dediğim gibi oyun pullarını da tavlanın içinde saklıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz tavla attığımız zaman Taner'le genelde biz de beş, beşli falan oynarız. Yani beş olan kazanır deriz ya da üç olan kazanır, ikinci sete döneriz. İşte eğer bir bir berabere bittiyse son turu oynarız. E, ve tavlayı kapattıktan sonra mutlaka arka tarafında kullanıp dama oynarız. O yüzden bir taşta iki kuş vurduğumuz, bizi en eğlendiren, yani böyle sevgili olduğumuz dönemden yeni evli olduğumuz döneme, balayımıza ve geçen devrilen koskoca on üç on dört yıla bizim en çok oynadığımız, hiç vazgeçmediğimiz oyundur kız tavlası. Genelde hep iddiaya gireriz. Ağırlıklı olarak ben <laughs> kazanırım. Çünkü bileğimde bir zar şansı var. Tamamen pilavına ama yani. Hani öyle planlı programlı bir şey değil. Öyle kahve fincanıyla çevirip atmıyoruz tabii ki. <laughs> Bir klasik. Çok şanslı olduğumu söyleyebilirim en azından zar atışında. Dediğim gibi çok severek oynadığımız oyunlardan bir tanesidir. Evet arkadaşlar, tombalayla başlayıp tavlayla biten e, yeni yıl yaklaşırken çocuğumuzla, ailece, eşimizle, dostumuzla ne oynayabiliriz'i e, kendi imkanlarımızla evimizde olan oyunları sizlerle paylaştım. Umarım rehber niteliğinde keyif aldığınız bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye değin hoşça kalın.